Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. 7 tane büyük kutum var arkadaşlar. Hemen oyuna giriyoruz arkadaşlar. İşte bundan önce benim hesap bayağı geldi. 22.300 kupa oldum bu arada. Bir de artık 40 karakterim var. Gale 24 yaptım. Bunu 24 yaptım Leon'u. Mr. P ile Lou çıktı arkadaşlar bana en son. Yani karakter vermeyebilir. Sıra sıra açacağım şimdi. Bir ben de Çağan King açacak. Ben ilkini açtım arkadaşlar. Aksesuar basmadı. 80 yazdı. Hemen de Lou'ya seve gel. Çağan aç. Yine bir şey vermedi. Çağan 5 dakika. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Bir şey vermesi olabilir zaten. 44 vermedi. Çağan'da sıra. 2 az vermedi. Son 3 tane kaldı arkadaşlar. Birini ben açıyorum hemen. 56 bir şey vermedi. Çağan King'de sıra. Aç Çağan. Yıldız gücü verdi arkadaşlar bir tane. Mor soru toplayıcı tabi güzel. Son büyük kutu verdi. Bundan da bir karakter verse de olmadı, vermedi.
Tamam, güzel.
Çok güzel yıldız gücü çıktı bir tane gördüğünüz gibi büyük kutu açılımı yaptık. Ruh toplayıcı güzel bence. Güzel bir güzel arkadaşlar.
Oranlarım da arttı. Artık
Aşağıdan 800 altınım oldu. Bayağı oranlar da arttı artık. Bir dakika bir yemek açacağım arkadaşlar. Video kaç dakika oldu? Bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk olmuş.
Arkadaşlar şimdi Çınar Çağan'da bir tane büyük kutu açıyor de. Açabiliyor muyum bir dakika?
Arkadaşlar Çağan da büyük kutu açıyor mu?
Açamıyorum ben başka zaman.
Şöyle birazcık daha kostüm deneyeyim bari videoda. Zeban'ın bu oyundaki en iyi kostümlerden biridir zaten arkadaşlar kendisi. Büyük kutu açılmıyor arkadaşlar, yaptık şu an gördüğünüz gibi. Ha, güzel şeyler çıkmadı. Bir tane yıldız gücü çıktı sadece arkadaşlar. Videoda ilk defa bir şey çıktı. Çok güzel çıktı arkadaşlar bu onun, bakın böyle.
Bam.
Bu ikisi de böyle şey böyle çok iyi bir kostüm arkadaşlar bu Zebani bu yani. Öyle diyeyim size.
Sallama oğlum.
Bir dakika, Lou'ya seviyeye geldim. Onu Lou, arkadaşlar bu arada Lou çok güçlü bir karakter. Onu öğrendim ben. Çok çok güçlü bir karakter. Bir seviye daha gelmiş. Çok iyi. Lou'ya bastım abicim. Lou çok güzel bir karakter. İşte bir dahaki hangi karakterim Max size soruyorum. Sandy maxlanıyor. 8 seviye Max. Jim maxlanıyor. Maxlanıyor yani 2 tane kalmış. B maxlanıyor. 8 bit maxlanıyor. Daryl maxlanıyor. Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Bir de Piper maxlanıyor arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı ve görüşürüz.